Herkese merhaba arkadaşlar. iPhone bir telefonunuzu fabrika ayarlarına nasıl döndürürsünüz bundan bahsedeceğim. Bu yöntemde bilgisayara ihtiyacınız olmayacak. Telefon üzerinden telefonumuzu fabrika ayarlarına döndüreceğiz. Bu işleme telefonunuzu satarken veya eski telefonunuzu başka birisine kullanım için verirken kullanabilirsiniz. Öncelikle ayarlarımıza giriyoruz. Şu an ben açmışım. Ee, açtım yani oradan devam etmiş. Genelin altında sıfırla diye bir ayar var. Tüm içerikleri ve ayarları sil deyip telefonunuzu sıfırlayabilirsiniz. otuz saniyede anlattık. Şimdi bunun sekmelerde geri giderek nerede olduğunu göstereyim. Genel ayarların altında bir üst sekmeye daha gidiyoruz. Ayarların altında. Hatta bir üst sekmeye daha geleyim şöyle. Bakın en üst sekmede ayarlarımız var. Ayarlara tıkladığımız zaman en yukarıda şöyle bir kısım açılıyor. Bu kısımda tüm ayarlarımız görünmekte. Buradaki genel ayarlara giriyoruz. Genel ayarlar altında en alta, alta doğru indiğimiz zaman en alt kısımda sıfırla diye bir seçenek var. Bu sıfırla seçeneğine tıklıyoruz. Sıfırla seçeneğine tıkladıktan sonra karşımıza tüm içerikleri ve ayarları sil diye seçenek var. Tüm ayarları sil. Bu şeyi silmez arkadaşlar. Bu arada şifre istiyor. Ee, telefondaki verileri silmez. Tüm içerikleri ve ayarları sil var. Bu telefondaki verileri temizliyor. Uygulamaları vesaire. Ağ ayarlarını sil var. Bu network ayarlarını sıfırlıyor. Klavye sözlüğü, ana ekran yerleşimi, konum vesaire bu ayarları da sıfırlayabiliyorsunuz. Biz tüm içerikleri ve ayarları sil diyeceğiz. Peki buraya ulaşamazsanız ne yapacaksınız? Onu da göstereyim hemen. Şu yukarıda arama kısmı var. Buraya gelin. Buraya yazacağınız şey sıfırla olsun. Şu şekilde sıfırla yazalım. Bakın sıfır yazdım. Direkt zaten sıfırlama kısmı açıldı. Burada gördüğünüz gibi sıfırlama ile ilgili tüm olacak şeyler listelendi. Ben burada sıfırlaya tıklıyorum. Genel ayarların altında. Veya şurada sıfırla kısmına ulaşabilirsiniz. Bakın tüm ayarları sıfırla, tüm içerikleri ve ayarları sıfırla var. Buna tıklayacağım. Genel burada şu an niye tıklamadı bilmiyorum ama şurayı tamamlayalım. Sıfırla yazalım. Sistemi kapat, sıfırla var. Buradan ulaşabilirsiniz. Ben şu an tıklayamadım. Muhtemelen şu an telefonda donma problemi var. O yüzden tıklayamadım. Biz yine genel ayarların altından ulaşabiliriz buraya. Sıfırlaya tıklıyorum. Tüm içerikleri ve ayarları siliyorum. Şu an bir yükleme varmış. Burada yüklemeyi bitir diyorum. Şu an yüklemeyi bitirsin. Sıfırlama işlemine başlasın. Şu an yükleniyor diyor. Burada yüklemeyi atlaya tıklayalım. Parolamızı girelim. Parolamızı girdik. Burada iPhone'u sil diyoruz. Burada diyor ki bu işlem tüm ortamları ve verileri silecek. Tüm ayarlar sıfırlanacaktır diyor. iPhone'u siliyoruz. Çünkü biz bunu sürdürmek istediğinizden emin misiniz? Tüm ortamlar ve veriler, ayarlar silinecektir. Bu işlem geri alınamaz. iPhone'u siliyorum. Artık buradan sonra dönüşü yok.
Bu, bu ekranda Apple kimlik bilgilerinizi girmeniz gerekiyor. Apple kimliğini bilmediğiniz bir telefonu sıfırlayamazsınız. Neden? Telefonu bir yerden çalmış olabilirsiniz. Bunun önüne geçmek için Apple böyle bir uygulamada bulunuyor. Apple kimliğinin şifresini bilmeden e, telefon sıfırlanamaz arkadaşlar. Yani sizin te- size ait olduğunu doğrulamak için bunu yapıyor. Normalde Android'de böyle değil biliyorsunuz. Apple kimliğimize ait şifremizi girdik. Şu an telefonumuzun sıfırlanma işlemi başladı. Yani herhangi bir bilgisayarınız olmadan, iTunes veya ara kablo kullanmadan cep telefonunuzu bu yöntemle rahatlıkla sıfırlayabilirsiniz. Tabii ki cep telefonunuzun şarjının bitmemesine özen gösterin. Şu an mesela benim telefonumun bataryası bozuk. Bu sıfırlama işlemi sırasında telefonun şarjı biterse problem oluşur. O yüzden telefonu şarja takacağım. Bu işlem biraz zaman alabilir. Telefonunuzun hızına bağlı olarak değişkenlik gösterebilir. Bizde iPhone altı var. RAM, C P U değerlerine göre süre değişebilir. Evet, sıfırlanma işlemimiz tamamlandı. Çok da uzun sürmedi. Yaklaşık beş dakika sürdü. Başından sonuna kadar. Zaten videoda öyle sürdü. Buradan sonra kurulum adımlarını sağlayacağız.